Benim kuzular hocalarından zarfı dinlemek için sabırsızlanıyor mu? Evet. Hazırsanız bugün neye başlıyoruz? Bugün zarfa başlıyoruz. Ne diyerek başlıyoruz? TÜRKÇENİN DİVASI Nazlı hocanızın kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zamir bitti. Zamir biterken aslında zarfı, sıfatı da bitirdik ama adet yerini bulsun. Bizim başlığımız bugün ne olacak? Bizim başlığımız bugün zarf olacak. Tamam mı? Zarfın diğer adı nedir? Zarfın diğer adı belirteç. Hocam neyi belirtiyor? Fiili belirtiyor kuzum. 1. Fiilimsiyi belirtiyor. 2. Sıfatı belirtiyor. 3. Kendi türünden sözcüğü belirtiyor. Yani hocam kendi türünden derken yani yanında bir başka zarfı da belirtebiliyor. Dolayısıyla zarfı bulurken sorularınızı sadece fiile sormayacaksınız. Fiile, fiilimsiye özellikle ilk önce onu söyleyeyim. Fiile, fiilimsiye nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar sorularından birini sorduğunuzda ne yapıyorsunuz? Zarfı buluyorsunuz, tamam mı? Miktar zarfına geldiğimde size neyi anlatacağım? Diyeceğim ki sıfatın önüne geldi, sıfatı derecelendiriyor. Zarfın önüne geldi, zarfı derecelendiriyor. Bak hemen aklıma bir şey daha geldi. Hatta neyi belirtiyor biliyor musunuz? Bak fiili belirtiyor dedik. Fiilimsi belirtiyor dedik. Sıfatı belirtiyor dedik. Adlaşmış sıfatı belirtiyor ve kendi türünden sözcüğü yani zarfı belirtiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde, çok iyi dinle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim belirtilmiştir diyorsa o zaman o isim belirtme sıfatı alacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi belirten sözcük kullanılmıştır diyorsa, bak eylemi belirten, o zaman size ne yapıyor? O zaman size zarfı soruyor. Bunlara dikkat edin. Bu tarz kelime oyunları önemli. Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi belirten sözcük kullanılmıştır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfatı belirten sözcük kullanılmıştır? İşte bunlarla size ne yapıyor? Zarfı soruyor. Zarf, diğer adı belirteç. Güzel bir giriş yaptığımızı düşünüyorum. 1. Neyle başlıyorum? Durum zarfıyla başlıyorum. Sevgili arkadaşlar çok iyi dinleyin. Bir kelime sonuna makmek ekini alamıyorsa buna isim dedik mi? Evet. Bir isme nasıl sorusunu sorduğunuzda yanıt aldığınız sözcüğe Niteleme sıfatı demiş miydik? Evet. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunuyor. Peki burada şöyle de diyebilir mi? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim nitelenmiştir? Evet, bir isim nitelenmiştir diyorsa sana neyi soruyor? Niteleme sıfatı almış olanı soruyor. Evet, biz şimdi ne yapacağız? O nasıl sorusunu nereye soracağız? Fiile sorabiliriz. Bir kelime sonuna mak mik ekini alabiliyorsa fiil mi kuzucuğum? Evet. Peki biz bu nasıl sorusunu fiilimsiye sorabilir miyiz? Evet, sorabiliriz. Fiile fiilimsiye nasıl sorusunu sorduğunuzda işte neyi bulacaksınız? Durum zarfını bulacaksınız. Bazı kitaplarda karşıma niteleme zarfı diye bir ifade çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, bu önceden yoktu, böyle niteleme zarfı diye bir adlandırma yoktu. Fakat çözdüğüm kitapların bazılarında niteleme zarfı diyor. Yani hani nasıl sorusunu isme sorunca niteleme sıfatını buluyoruz ya. Fiile fiilimsi nasıl sorusu sorulduğunda niteleme zarfı diyor. Hani böyle bu ne ya olmayın, görürseniz de bu söylediğim şey aklınıza gelsin. Evet, fiile fiilimsiye nasıl sorusu sorulduğunda durum zarfı bulunuyor. Arkadaşlar bakın, aynı kelimeyi bir cümlede isim olarak kullanırken türünü, aynı kelimeyi başka bir cümlede sıfat yapabilirsin. Başka bir cümlede zarf yapabilirsin. Başka bir cümlede edat yapabilirsin, bağlaç yapabilirsin. Dolayısıyla sözcüğün türü cümledeki kullanımına göre değişir. Hani yalnız kelimesi vardı ya, yalnız. Şimdi ben yalnızı isim olarak kullanabilirim. Nazlı çok yalnız dersen oradaki yalnız isimdir. Nazlı çok yalnız. Hatta ögelerden de destek alabilirsiniz demiştim. Nazlı çok yalnız. Yalnız yüklem mi? Evet. Bir cümlenin yüklemi isim olur, fiil olur. Yalnızmak diye bir şey olmadığına göre burada yalnız kelimesi isim olarak kullanıldı. Yalnız insanlar daha huzurludur. Bak, yalnız insanlar daha huzurludur. İnsan isim mi? Evet. Nasıl insanlar? Yalnız insanlar. İsme nasıl sorusunu sorduk. Orada yalnız kelimesi ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Tamam. Burada yalnız yaşıyorum. Yaşamak fiil mi? Evet. Nasıl yaşıyorsun? Yalnız. Fiile nasıl sorusunu sordum. Burada da yalnızı durum zarfı olarak kullandım. 2017 sınav sorusudur. Yalnızı gördüğüm yere sadece getirdim sınavda ve edat dedim.
Beni yalnız sen anlarsın, beni sadece sen anlarsın. Yalnızı gördüğüm yere sadece getirdim, edat dedim. Yalnız kelimesini gördüğüm yere ama fakat getirebilirsem onda da bağlaç olacak. Konuyu anlatırım, yalnız sorularınızı çözemem. Bak, konuyu anlatırım fakat sorularınızı çözemem. Burada ne yaptım? Yalnız gördüğüm yere fakat getirdim. Ne oldu? Bağlaç oldu. Peki yalnız insanlara ne demiştik? Niteleme sıfatı demiştik değil mi? Yalnız insanlarda ikinciyi yani insanları söylemesek, yalnızlar rıhtımı desek. Yalnız insanlar demedi, yalnızlar dedi. Adlaşmış sıfat mı? Evet. Adlaşmış sıfat hangi sıfatlarda oluyor? Zamir olamayan sıfatlarda. Şimdi işaret sıfatı var, işaret zamiri var. Belgisiz sıfat var, belgisiz zamir var. Soru sıfatı var, soru zamiri var. Bunların zamiri var. Peki niteleme sıfatı var, niteleme zamiri var mı? Yok. Sayı sıfatı var, sayı zamiri var mı? Yok. İşte bunlar ne oluyor? Bunlar yanındaki ismi düşürdüklerinde adlaşmış sıfat oluyor. Yalnızlar rıhtımı. Peki aynı zamanda yalnızlar rıhtımı belirtisiz bir isim tamlaması da değil mi? Ne rıhtımı? Yalnızlar rıhtımı. Bu isim tamlamasının tamlayanı yani ilk kelimesi adlaşmış sıfattır. Yalnızın halinden yalnız yalnızlar anlar. Oo, yazalım mı? Yalnızın halinden yalnız yalnızlar anlar. Yalnızın hali belirtili isim tamlaması mı? Evet. Yalnız insanın demedim, yalnızın dedim. Aynı zamanda adlaşmış sıfat mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad tamlamasının tamlayanı adlaşmış sıfat diyebilir mi? Diyebilir. Yalnızın ın in ne eki? İlgi durum eki. Yapım eki mi, çekim eki mi? Tabii ki çekim eki. Peki burada aldığı hangi ekten dolayı? Hadi bir bilgi daha. Düşme olmuş. Sevgili arkadaşlar, yalnız kelimesi bir kere türemiş yapılı bir kelimedir. Yalnız kelimesinin kökü yalındır. Yalın. Yalın isim köküdür. Yalından yalnız oldu. İsimden isim yapan ek aldı. Burada türetilirken yapım eki aldı ya, türetilirken ne oldu? Ünlü düşmesi oldu. Yalnız kelimesi türemiş yapılı bir kelimedir. Sonrasında sen ilgi durum ekini getirdin. Yani yalnızın kelimesinde bir yapım eki, bir çekim eki vardır, unutmayın. Yalnızın hali derken o A'nın üzerindeki düzeltme işaretini sakın unutmayın. Yalnızın hali iyelik eki ne?
Kaynaştırma. Bazı kaynaklarda zamir neyesi de diyorlar. Haberiniz olsun. Dendan ayrılma durum ekidir. Peki yalnızın hali. Buradaki yalnızın ne olduğunu söyledim. Adlaşmış sıfat olduğunu söyledim. Yalnızın halinden yalnız, sadece, ne yaptım o zaman? Edat olarak kullandım. Yalnızlar anlar. Yalnız insanlar demedim, yalnızlar dedim. Orası da yine nedir? Adlaşmış sıfattır. Yani demem o ki sevgili arkadaşlar, bir aynı sözcüğü bir cümlede isim yaparsın, başka cümlede sıfat yaparsın, başka bir cümlede zarf yaparsın, edat yaparsın, bağlaç yaparsın. Sözcüğün türü değişir, değişebilir. Ha, sabit olanlar da var. Mesela gibi daima edattır. Kadar daima edattır. Hani bunun gibi spesifik olanlar da var. Fakat dediğim gibi sözcüğün türünü bulurken sadece altı çizili kelimeye bakmayın. Çünkü sözcüğün türü değişir. Evet. Hatta çok değişebilenler bizim için makbuldür. Neden? Çünkü onlar sorulmaya adaydır canlarım. Onlar sorulmaya adaydır. Evet, şimdi güzel bir giriş yaptık. Durum zarfıyla alakalı hemen şu bilgileri vereceğim. Nasıl sorusunu soracağız. Nereye soracağız? Fiile, fiilimsiye soracağız. Hadi Nazlı'dan gidelim. Nazlı güzel giyinir. Nazlı'nın çünkü en çok sevdiği şey kıyafettir. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Öyle böyle değil. Yani kıyafet, ayakkabı, kıyafetin çeşitleri, spor mağazaları. Ya çok seviyorum. Hadi dön derse. Nazlı güzel giyinir. Giyinmek fiil mi? Evet. Nasıl giyinir? Güzel. Burada ne yaptım? Fiili nasıl sorusunu sordum. Dolayısıyla güzel ne oldu? Durum zarfı oldu. Peki güzel giyinmek insana kendini iyi hissettirir gibi bir cümle olsun. Güzel giyinmek. Giyinmek. Bak buradaki makmek. Fiilimsi mi kuzucum? Evet, fiilimsi. Burada ne yapıyorum? Nasıl sorusunu fiilimsiye soruyorum. Nasıl giyinmek? Güzel giyinmek. Güzele ne diyeceksin yine? Durum zarfı diyeceksin. Ben güzele, ben güzele güzel demem, demem, çok yazdık. Ben güzele güzel demem.
Güzel benim olmayınca. Ben kişi zamiri. Ben güzele, güzel kıyafete demedi, güzele dedi. Güzel kıyafet deseydi adlaşmış sıfat olacaktı. Güzele dediği için ne oldu? Pardon. Güzel kıyafet deseydi niteleme sıfatı olacaktı. Güzel kıyafet demedi, güzele dedi. Dolayısıyla burası adlaşmış sıfat oldu. Güzele, EA, yönelme durum eki. Ben güzele güzel demem. Ha, ne ya da kim sorusunu cümleye sorduğunuzda yanıt aldığınız sözcük size ismi verir. Ben güzele ne demem? Güzel demem. İsim. Ha, ben güzel kıyafete güzel kıyafet demem. Bak adlaşmış sıfat da olabilir. Tamam mı? Yani yanındaki şunu söylemek istiyorum. Adlaşmış sıfat olabilmesi için illa çekim eki almasına gerek yok. Tamam mı? Yanındaki ismi düşürüp çekim eki almadan da adlaşmış sıfat olabilir. Ben güzele güzel demem, güzel, güzel kıyafet demedi, güzel dedi. Bak bunları hep adlaşmış sıfat olarak alabilirsin. Benim olmayınca benim kıyafetim demedi, benim dedi. Burada ne yaptı? Benim kıyafetim deseydi belirtili isim tamlaması olacaktı. Kıyafetimi söylemedi. Yani tamlananı düşürdü. Burası tamlayan. Burada isim tamlamasının tamlananı ikinci kelimesi düştü. Dolayısıyla benim dediğinde oradaki im nedir? İlgi durum ekidir. Tamlayan ya. Dolayısıyla ilgi durum ekidir. Evet, aklıma geldi. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Bakın ikilemeleri sıfat görevinde kullanabilirsiniz. İkilemeleri zarf göreviyle kullanabilirsiniz. Hızlı hızlı yürümek kilo verdirir. Yürümek fiilimsi. Yürümek isim fiil. Nasıl yürümek? Hızlı hızlı yürümek. O zaman ne yaptın? İkilemeyi zarf olarak kullandın. Ne zarfı? Durum zarfı. Peki ne diyelim? Işıl ışıl gözleriyle. Işıl ışıl gözleri. Göz isim mi? Evet. Nasıl gözler? Işıl ışıl. Ne yaptın ışıl ışılı? Sıfat olarak kullandın. Gözleri ışıl ışıl parlıyordu dersen parlamak fiil. Nasıl parlıyordu? Işıl ışıl. Burada ne yaptın? Zarf olarak kullandın. Benimle ileri geri konuştu. Konuşmak fiil. Nasıl konuştu? İleri geri. İleri geriyi ne yaptın? Durum zarfı olarak kullandın.
Başka ne diyelim? Minik minik elleri vardı. El isim. Nasıl eller? Minik minik eller. Bak ne yaptın? İsme nasıl sorusunu sordun. Dolayısıyla ikilemeler cümlede sıfat, zarf, isim olarak da kullanılabilir. Bu da yine soruluyor. Şimdi geldik durum zarfı ile ilgili çok çok önemli bir kısma sevgili arkadaşlar. Bunu bilmiyorsan bak büyük sıkıntı yaşayacaksın, sana söyleyeyim. Neden? Çünkü durum zarfı sadece nasıl sorusu sorularak, fiile fiilimsiye nasıl sorusu sorularak bulunmuyor. Bu anlatacağım kısım çok önemli. Durum zarfı. Arkadaşlar bir cümlede kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, sebep, gösterme bildiren kelimelerde durum zarfı kabul edilir. Sen şimdi bu bilgiyi bilmiyorsan oradaki kelimenin durum zarfı olduğunu söyleyemezsin. Çünkü sen sadece nasıl sorusunu sorarak durum zarfını biliyorsun. Bu çok önemli. Bir cümlede kesinlik bildiren bir kelime varsa asla altını çizmiş, sana türünü soruyor. Mutlaka, katiyen diyor mesela, anladın mı? Bunlar kesinlik bildiren kelimelerdir. Ne diyeceksin? Altı çizili olarak gördüğünde durum zarfı diyeceksin. Olasılık, galiba, belki, herhalde. Herhalde de dikkat edin. Herhalde kelimesi olasılık bildirdiğinde bitişik yazılır. Herhalde kelimesi bak kesinlik bildirdiğinde ayrı yazılır. Ha, o zaman şunu da söyleyebilir miyiz? Hocam o zaman herhalde daima durum zarfıdır. Evet. Çünkü kesinlik bildiren kelime de durum zarfıdır. Olasılık bildiren kelime de durum zarfıdır. Herhalde olasılık bildirdiğinde bitişik yazılır. Herhalde. Hocam geliyor musun bizimle? Herhalde yani gelmez miyim? Herhalde. Bak kesinlik bildiriyor, ayrı yazılır. Kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, takriben. Bak çok sevdiğim bir kelime. Karşına çıkabilir takriben. Yaklaşık, takriben. Aşağı yukarı, hemen hemen. Bak bunlar ne yapıyor? Yaklaşıklık bildiriyor. Yineleme, yine. Beni yine aradı. Yinenin altını çizmiş. Beni gene aradı. İkide bir arıyor. Bak ikide bir. Ya burada ne yapıyorsun? Eylemi yineliyorsun. Yineleme durum zarfıdır. Sebep. Kar yağdığı için dışarı çıkamadım. Sebebi? Dışarı çıkamamamın sebebi ne? Karın yağması. Kar yağdığı için işte orası durum zarfıdır. Zira sebep anlamı var. Çok severim gösterme.
İşaret zarfı, gösterme zarfı ayrı bir zarf değil, durum zarfının altında. Benim en sevdiğim şarkı neydi? En sevdiğim şarkılardan birisi neydi? İşte bu bizim hikayemiz. Öyle değil mi? İşte bu bizim hikayemiz. İşte bak, işte ne yapıyor? Gösterme. Aha diyorsun ya, aa işte orada. İşte göstermedir. Ne zarfıdır? Durum zarfıdır. Kaç dakika oldu? Bakalım. Aa, çok güzel bir giriş yapmışım. Süreyi de çok güzel kullanmışım. Çok da kıymetli bilgiler vermişim. Heybenizi doldurduğumu düşünüyorum. Bir sonrakine tabii ki daha da çok dolduracağım. Bir sonrakinde görüşelim, olur mu? Kanala abone olmayanlar hemen kanalıma abone olsunlar. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Güzel bilgiler paylaşıyorum. Sizlerle daha da güzelleşiyor. Güzel yorumlarınız için hepinize tek tek şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman sağlıcakla kalın. Görüşürüz.